Başlayacağım abi. Başlayayım. Ben çok kısa bir hoş geldiniz demek istiyorum. Ayağınıza sağlık. Çok olmak lazım dedik bazen ve Kıvanç'la beraber muazzam bir kampanya bir kez daha imza atmış durumdayız. Mavi olarak belki farklısınız belki değilsiniz. 14 yıldır 20. kampanya yani Kıvanç. Eşittir mavi, eşittir jean, hep beraberiz. Ee, çok ayrıcalıklı bir ilişkimiz var. Bu samimiyet, içtenlik aslında klasikleşti. Reklamda da Jean'ler ön planda ee, ve bir klasik denim dünyası yaşatmaya çalışıyoruz müşterilerimize. Mavi'nin bu klasik ve zamansız denimlerini Kıvancın bu dansıyla, çok güzel müzikle, çok güzel reklamla başka bir seviyeye taşıdık gururluyuz. Hepinize tekrar yani bu lansmana, bu toplantıya bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Kıvanç'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum içtenliğiyle. Kıvanç ne zamanki çıtayı yukarı nasıl çekeriz desek hemen onu nasıl yapacağını bize hep gösteriyor ve bu biraz da gerilerek <laughs> <laughs> işte şey diyor ya o gerilim evet. şarkı, şey, şarkı sözlerinde de var doğru söylüyorsun ama burada da muazzam bir performans ortaya çık koydu ona bir şey yaptık hani dedik ki ya gel burada da böyle bir dansı ortaya koyalım yani bizi kırmadı ve acayip sahneyi doldurdu ekibi coşturdu muazzam bir iş çıkardık ben inanıyorum ki e, tabii her şeyin ötesinde mavi sevenler, Mavi'nin müşterisi bu reklam sayesinde hem Kıvanç'ı hem Mavi'yi daha da çok sevecekler. E, daha da çok olacağız. E işte bazen çok olmak lazım diyoruz. E, Kıvanç da bu reklamda çok oldu. Sözü sana bırakmak istiyorum. Birlikte. Sağlık Kıvanç, eline sağlık. Teşekkür, Teşekkür ederim. Bir 14 Teşekkür yılı ederim. özetleyelim aslında Kıvanç Bey. Nasıl geçti işte 14 yıl sizin adınıza 20 tane arkadaşlar, reklam filmi? Arkadaşlar bu arada hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. E, bugün Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü benim için bambaşka e, bir e, reklam ortaya çıktı. Sebebini de zaten şimdi Cüneyt Bey e, söyledi. Hep böyle yeniyi yapmaya çalışmak, hep e, daha ileriye gitmeye çalışmak, ona kafa patlatmak. Bir parça e, süreç içerisinde insanı geriyor olsa da e, o profesyonelliğin bir parçası. Ne kadar insan geriliyor o kadar demek ki e, az hatayla... E, optimum başarıyla işi sonlandırma gayesinden mütevellit. Ee, ben 14 senin şöyle, ya 14 sene 14 sene 20 reklam samimiyetin ve profesyonelliğin ekrana yansıyan bence en güzel hali. Ee, yani ancak bunu bu kadar kelimelere şu anda dökebiliyorum. Ee, biz çok şeyler başardık birlikte Mavi ailesiyle. Ee, başarmaya da devam edeceğiz. Her sene üzerine koyarak e, ölümsüzleştirmiş olduğumuz birçok şey kattık. Bu e, 14 sene ve 20 reklama. E, başarılarımız inşallah e, çok uzun süre daim olsun diyorum. Ben son derece mutluyum. Kendimi e, yeni e, projelerde e, değişik e, pozisyonlarda böyle değişik hikayelerde görüyor olmak beni her zaman çok heyecanlandırıyor. Çünkü aynı şeyi tekrar etmekten ben de çok sıkılan bir insanım. Aranızdan muhakkak birileriyle yapmış olduğum röportajda söylemişimdir. Yani yenilenmeyi çok seviyorum. o deriyi muhakkak değiştirmek lazım. O yüzden Mavi ile bunu her defasında her sene yapabildiğim için son derece mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca teşekkür etmek istediğim bazı insan, bazı insanlar olacak burada. Sevgili Ekin'e çok teşekkür etmek istiyorum. İzlemiş izlemiş olduğunuz e, bütün koreografiyi hazırlayan, e, yapan sevgili dansçı arkadaşlarımıza, Semih'e, Emir'e, Emir, e, Emir Taha'ya, e, bizim filmimize inanılmaz bir dinamik katan sevgili Emir Taha'nın da yakında albümü çıkacak. Emir'e de buradan başarıları daim olsun diyorum, başarılar diliyorum. Harika bir parçayla bambaşka bir seviyeye çıkardı reklamı. E, göz önünde olan Görünen, görünmeyen, ekran önünde, ekran arkasında olan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Mavi ailesine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizlere de teşekkürler. E Efendim, Eyvallah. Efendim, dansı yorumlayalım aslında. Bu dans çok konuşulacak. Çok konuşulacaklar kesinlikle. E çünkü Kıvanç Tatlı'yı tamam. ilk defa dans ederken görüyoruz. E i̇şte ilklerde zaten evet. beraber yapılıyor ya, ondan bahsediyoruz. Tabii. Ay Bundan Ay sonra da artık dans edecek misiniz? Ben güne dans ederek başlıyorum. <laughs> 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 evet. Bundan sonra dans eder miyim? Ya proje gelirse hatırlarsan veya hatırlayan vardır. Yıllar önce bir müzikal yapmıştık. Evet. Grace müzikalim e, burada düzenlendiği bir temsili olmuştu. Orada da sahnede performans gösterme fırsatı bulmuştu. Denk gelirse olur. Neden olmasın? Bir Michael Jackson dönüşleri oldu efendim aslında. Öyle <laughs> diyorsun? Evet. Kesinlikle. Bir... İş yapar mı? <laughs> Harikasınız zaten Kıvanç Bey. Ta, Bizim iş ederim. yapıp yok, dememize diyor, bile yüca, gerek yok. Rica ederim. Size soruyorum. <laughs> Dans fikri sizin miydi efendim Cüneyt Bey? Az önce ne zaman daha iyisini yapmak istesek Kıvanç Bey'e söylüyoruz. O da yardımcı oluyor. Teşekkür ediyoruz diyor. Ne gibi katkılarınız oluyor? Fikir sizin miydi? Diğer o 14 yıllık içerisindeki katkılarınız neler? Fikirler karşılıklı ortaya çıkan bir şey ama her defasında yani şöyle önce bir bir şey oluşmadan önce masada tabii ki bunun bir tartışması, bunun bir tepkisi neler yapabilir, neler yaparız, neler yapmayız veya nasıl kendimizi geliştiririz gibi oturup konuşmalar oluyor bir sonraki sezonla ilgili. Ama şu zamana kadar bir kere daha teşekkür ediyorum. Mavi'den gelen e, her senaryo istisnasız, istisnasız hemen e, hayata geçirilmek istenip, hemen onaylanıp, hemen bir an önce çalışmalara e, başlanılmıştır. Yani bu geçtiğimiz 20 reklam için böyle, sadece bu reklam için değil. O yüzden o kadar e, güzel e, tamamlanan bir durum söz konusu ki burada işte samimiyetimi, profesyonelliğimi bence ekrana en güzel e, yansıtan hali. Devam, devam edecek galiba. 20. yıla kadar devam ederse inşallah diyelim. 20. yılda Kıvanç Tatlıtu özel koleksiyonu gelir mi? Sizin de tasarımlarınızla, sizin vesaire katkılarınız. Da. Vallahi onlar teknik sorular. <laughs> teknik sorular. O kadar yok Tek, teknik soru, beni başan sorular. Peki ben Ama... dans fikri geldiği zaman ilk düşünceniz ne oldu? İlk tepkiniz ne oldu aslında? Dürüst mü? Dürüstçe. Tamam. <laughs> Sevgili Gaye ve Zehir'in buradalar. <laughs> evet. Böyle. Önce bir önce biraz bir e, bir ufak çapta bir yapalım mı yapalım tabii ki e, ben e, yapabilir miyim acaba e, niye şimdi bu kadar e, böyle bir kısa zaman içerisinde böyle bir tempo'nun içerisine giriyor acaba dansı başka bir şey mi yapsa bu sırada şöyle bu reklam özel değil dürüst konuşuyorum arkadaşlar bu benim e, bir sancılı bir süreç vardır şeyde. Hı -hı vardır derken kendi kendi yolculuğumla ilgili fark etmiş olduğum hikayemi anlatayım. Ben bir şeyden dolayı sancılansam o işin sonunda muhakkak e, tatmin oluyorum, mutlu oluyorum. Çevremde beni tanıyan insanlar da genelde ekibim, eşim, dostum. Benim sancılandığımı böyle görüp veya e, kafaya bazı şeyler takıp bu nasıl olacak, bunun altından nasıl kalkacağım dediğim zaman gönülleri esasen bir bakıma da çok rahat olur. <laughs> e, bundan dolayı aslında hepimiz birbirimizi biliriz. O süreci de böyle o süreç bir şeydir, döngüdür. O süreci biz her defasında 20 senedir yaşarız, yaşarız, yaşarız devam eder. Bu da onlardan bir tanesiydi. E, dans heyecanlandırdı. E, yeni şeyler öğreniyor olmak bambaşka bir heyecan kattı bana. Tabii e, sonucun tabii sizler tarafından da. İzleyen insanlar tarafından da bugün güzel reaksiyon aldığını gördük hep birlikte. Son derece mutlu olduk. Biraz da süreçten de bahsedelim aslında kardeşim Kaç haftalık bir eğitim süreci geçti siz için bu danslarda? Kaç haftalık bir <laughs> eğitim işte. kıvanç, kıvanç bu işi çat diye kaptı. Öyle haftalara kalmadı bu iş. Yani. Haftalar Şöyle. bile sürmüyor aslında. Birkaç saatte <laughs> duyum geldi efendim. Birkaç saatte sanki öğrenmişsiniz bu işi. Ee, öyle oldu. Üstünden gelmişsiniz. Öyle oldu. Çok fazla bir izlemiş gibiydi. Hocalarıma, hocalarıma teşekkür ediyorum. <laughs> Onlar tabii ee, öğretmek de çok önemli bir şey. Yani her işini çok iyi yapan aynı zamanda iyi öğretmen oluyor anlamına gelmiyor. Ee, hem çok iyi e, dansı biliyor olması ikinin hem çok iyi öğretiyor olması, çok iyi bir koreograf olması zaten hepsini beraberinde e, bir bütünüyle geldi. Bir gün, bir full gün çalıştık zannedersem. Evet. Onun sonucunda da Böyle bir şey çıktı ortaya. Asıl Çok efendim mutluyum. Başak Hanım'ın e, görüşleri merak ediyoruz. İzledi mi? Bizden önce Başak Hanım izledi mi? Ve tepkileri ne oldu size karşı bu danstan sonra özellikle? Dostum izlemedi daha gerçek. şimdi Bu akşam izleyecek. herkesle <laughs> beraber izleyecek. İzledim. Dans ettim dediğiniz zaman ne söyledi size? kelimesi ne oldu? Dans. Her şeyi yaparsın dedi. <laughs> O zaman efendim birazcık da aslında oğlunuzun ikinci yaşını da kutlayalım. Evet, Biz o, teşekkür olamadık. ederim. İkinci yaşına da girdi. Dostlarınızla birlikte güzel bir partide verdiniz. Evet. Neler söyleyeceksiniz? E, dansınız da çok konuşuldu. Bugün de o da çıktı aslında. Tabii. Kurt e, Kurtöbeli neler söyleyeceksiniz? Ön provasını evet. orada beraber yaptım. Ön provasını orada Ya işin esprisi işte dönem dönem karşılaşıyoruz bazen. E, orada burada işte dışarıda. Ya evlatla ilgili söylenebilecek kelimeler aslında hepsi aynı, ee, bambaşka bir duygu, bunu hep her defasında söyledim, gelişimi bizi de büyütüyor, bizi de geliştiriyor, her gün yeni yeni şeyler öğreniyorsun, öğretiyor, bambaşka bir duygu katıyor, onun gelişimini görmek böyle gözlerimiz böyle yer yer dolu, yer yer tebessümlü bir şekilde büyümesini izliyoruz. Allah tüm evlatların yolunu, bahtını, sağlığını, şansını açık etsin. Amin. İkinci yaş sendromları var derler efendim. O sendromlar başladı hemen. Bizde <laughs> daha kapıyı öyle. çalan olmadı. <gülüyor> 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 Yoğun tempoda da devam ediyorsunuz efendim. Ee, çok da uzun göremiyoruz <laughs> aslında evet. sizi ama Hong Kong vardı. Ee, tatilleriniz çok da konuşuldu. Fotoğraf çekimleriniz çok konuşuldu. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Hong Kong'da nasıl geçti tatiliniz? Daha sonrasında da. Biz bu sene Leyla'yı biraz erken havada gördük. Evet. <laughs> Ondan dolayı işin esprisi ee, son 3 yıldır ben çok yoğun bir şekilde çalışıyordum malumunuz biliyorsunuz birçok şey ürettik ee, o yüzden hem yoruldum hem de kendime verdiğim bir sözüm vardı İş bittikten sonra en son aile dizimiz bitirdikten sonra yani kararlaştır kararlaştırılan 30 bölümü bitirdikten sonra e, uzun bir süre aileme e, oğluma eşime vakit ayıracağım beraber vakit geçireceğiz diye bir karar almıştık şu anda da memnuniyetle o kararı sürdürüyor. Karar. Ama sinema filmi, e, affedersin. Sinema filmi bir iki tane sinema filmi görüşmemiz var. Onunla da ilgili yakın zamanda bir hareket alabiliriz. Yazın diyorsunuz. E, start alabiliriz tekrar. Yazın ne değil. Diyorsunuz? Yazın da dinlenirim. Hı hı. Muhtemelen 3-4 ay daha dinlenirim. Hı hı. Ama dinlenme dediğim yine yazdan sonraki e, sinema filmlerimiz için ön hazırlık çalışması olur önce yani karakter üzerine bir çalışmamız olur yani. Bugün dinlenmededir efendim hobilerinizde de aslında uğraşıyorsunuz. Özellikle yemek yapma konusundaki lahmacunu çok iyi yapıyormuşsunuz. He, mi? Hedef <laughs> Sedef söyledi, evet. Doğru. Lahmacunu bu yemek konusunu efendim e, profesyonelleştirmeye başladığınızda söyleniyor aslında. Bir restoran olacak mı yakında? Restoran hobi olarak yapıyorum. <laughs> Ama zaten aşçılık eğitimi aldım. Evet yani bilmiyorum biliyorsunuzdur. Ee, bir kısa bir süre 5 ay altı ay kadar bir aşılık eğitimi aldım. Evde arkadaşlarımla yemek yapmayı, onlarla ilgilenmeyi, onlara yedirmeyi, içirmeyi seven bir adamım. Ee, oradan besleniyorum. Ee, o yüzden şimdilik hobi olarak devam edecek ama hayat yarın ne getirir bilmiyorum arkadaşlar. Biz aşılık derken efendim bir anda dövme de hemen e, dövmeye de merak sardınız aslında yaparken ki e, ha, geliyor, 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 görüntülerinizde ya. sosyal medyanızda da paylaştınız. Dövme sizin için bir tutku mudur? Tutku mu? Dövmesi olan var mı? Var, Burada herkesin var Herkesin var mı? Tamam. <laughs> <laughs> Başladığı zaman e, böyle ufak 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 böyle aksesuar gibi e, düşünmek lazım. mesela, bir taneyle başladım. Kol, kol Aksesuar gibi düşünmek lazım. Ben insanın aksesuar olarak e, görüyorum. E, yani ömür boyu taşınan bir şey ama bağımlılık da yapmadı. Bazen bir şey hisseder. Benim bütün dövmelerimin Hı. benim için bir anlamı var. Hı. Yani e, hem ömür boyu vücudunu taşıyorum hem de sıkılmayacağım anlamlar içeriyor. O yüzden e, hiç öyle bir düşünmedim bağımlılık olarak düşünmedim. Peki efendim hemen Necdet İşler'de sormak istiyorum. Tabii. En iyi kadroyla dedi biz iş yaptık ama dedi artık konulardan sıkıldık. Her konu e, aynı olmaya başladı. Hı hı. Ve televizyonda da olmayacağım dedi hı hı. uzun bir süre. İzlediyseniz eğer Nejat Bey'in... İzlemedim, bu... yok. Nejat Bey'in... Ne zaman? Ee... Daha yeni, bu hafta zaten. Kore'den Öyle mi? Kore dizileri... Dün geldim şeyden... Aileyle... E... Gün geldim yurt dışından. Hı hı. Şimdi yarın sabah tekrar uçacağım ama tamam, bakacağım şimdi. Aile dizisi işinde en iyi Aha. kadroyla beraber çalıştık ama artık yapımcıların da birazcık elini taşın altına sokması gerekiyor. Özgün hikayelerimiz var bizim. Mezopotamya'dan tamam. dedi. Özgün hikaye ama biz dedi Kore hikayelerini yapıyoruz dedi. Ve hmm. artık dedi bu uzun bir sürede de televizyonda bu konudan dolayı da olmayacağım dedi. Sizin düşünceleriniz rol arkadaşınız da olduğu için neler söylemek istersiniz bu konu hakkında? Yani şimdi şöyle röportajdaki o vurguya bakmak hı. lazım. Ee, onun e, tonuna bakmak lazım. Yani hangi niyetle nasıl söylediği, yazı yazıyla bir şey okurken farklı, birisinin ağzından duyarken farklı. Ona göre izledikten sonra ancak bunu yorumlayabilirim. Ama e, Necat abinin şu yorumuna çok katılıyorum. Bizde çok hikaye var. Tabii ki e, kendi hikayelerimizi üretebiliriz pekala. Ama onun dışında eleştirel bir tarafı var mı, yok mu? Onu onu iyice bak, bakıp görmem lazım. Onun için bir şey söyleyemeyeceğim şu anda yani. Kendi Ama hikaye... kendi hikayelerimiz üretmeliyiz tabii ki. Hı hı. Tabii ki. Yani bir hikayeyi alıp eee ya her türlü şeyin tekrar yapılabilir. Hı hı. Kendi hikayelerimizde ürettikten sonra hiçbir şeyin göze batacağını zannetmiyorum. Necat Bey'in aslında da söylemek istediği tekrar etmek artık beni çok sıktı dedi. Hı hı. Bu konular. Ya kişisel bir tercih olabilir. Hı hı. Bakıp da iyice benim e, görüyor olmam lazım. Hı hı. Şimdi e, bambaşka bir şey söylemiş. Olmak istemediğimden hı hı. dolayı ben izlemek istiyorum önce. Peki efendim hemen kolyenizi de sormak istiyorum. Oğlunuzun evet. ayak izi de var. Evet. Ee, evet kardeş. Neler söyleyeceksiniz bu kolye kimden hediye geldi veya özel olarak siz mi yaptırdınız? Ben kendim yaptırdım. hı. hı. Var Peki televizyon dizilerini takip edebilme fırsatı Hı? buluyor musunuz? Hayır. E, Hayır. De, e, e, bulmuyor musunuz? Hiç. Neden? hiç Vaktiniz yok. E, vaktim yok. E, Çağatay Bey de güzel giden bir arkadaşınız evet. var. Biz geçtiğimiz gün ona da sorduk ama Hı -hı. E, araya küslük mi girdi acaba size soralım siz neler söyleyeceksiniz? Bir şey soracağım. Bugünün konusu değil ama. Matematiğin de... üzerinden gittiğimiz için Kıvanç Bey. Çok kısa bir soru şey söyleyeceğim. Son soru şöyle. Bir şeyleri birisi çıkartıyor. Klasiktir bu. 20 senedir hep toparlıyoruz arkadaşlar. Farkına varın. Yani izah ediyorum ama konuşmaya gerek bile duymuyorum. O yüzden başka bir soru varsa alayım. Çünkü Instagram'dan takip edildi dendi. Biz hiçbir zaman birbirimizi takip etmedik. Aynı zamanda dostluklar Instagram takibiyle mi pekişiyor veya ne kadar güzel dostluk olduğu anlaşılıyor. Bence bu sorunun cevabını siz de biliyorsunuz ama ben bunu sorulmuş ve cevaplamış olarak kabul ediyorum tabii. Şu mudur efendim sizin isminizi kullanarak bir şekilde haber olmaya çalışanlara siz bakmıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz mu? Hayır, o değil. <gülüyor> <gülüyor> o değil. Tamam. Tamamen yanlış anlamışsın. Şu var. Değil, o değil. o değil. Tamamen yanlış anlamışsın. Ben söyleyeyim. Ben başka bir şey söyledim. Sadece şu. Ee, olabilir. Doğru haber de olabilir. Yanlış haber de olabilir. Duyum da olabilir. Arada hepimiz şaşıyoruz, beşiyoruz bu arada. Yani e, bu da bizim işimizin bir parçası. Düzeltmek bana e, tabii ki sorulduğu zaman işin ana kahramanı ben isem ee, başkaları beni hiçbir zaman ilgilendirmedi. Ben olabildiğince e, asgari cevap vermeye çalışıyorum. Lakin e, bunların %50'si de e, abartılmış veya bir yerlerden e, temel olmayan haberler olup yaratılmış haberler olabiliyor. Ondan bahsediyorum. Efendim biz de buna maruz kalıyoruz. Hatta birkaç defa da sana düzeltmiştim vardır. Evet. E, şey, asparagusa Olur yani yapacak bir şey yok. Evet. Son olarak da saç tıraşınızı soralım efendim. Gene bir e, moda olacak galiba bu saç tıraşı da. Öyle mi diyorsun? Kesinlikle. <laughs> Neler söyleyeceksiniz? Yeni modeliniz, yeni imajınız için aslında. Vallahi içimden geldi. Böyle yaptım şu anda. <laughs> araştırma yaptırıyor musun? Şey derler yeni bir karakterim hazırlanıyorsa. Hiç öyle bir şey yok. Kendim, şu anda benim karakterim e, bunu e, istedi. Yani daha doğrusu ben böyle olsun istedim. İşin şaka tarafı. Deniyorum ya. Peki tekrardan Beğendiniz mi bu arada? Harika gözüküyorsunuz. Öyle mi? Harika olmuş. gerçekten. Teşekkür ediyorum. Peki, Siz de harikasınız arkadaşlar. Araştırma musunuz acaba? Stratejileri belirlerken mavinin reklam filmindeki dans olsun ya da işte e, e, imajla alakalı e, araştırma verilerine, e, araştırma yaptırıp verilere göre e, strateji belirlediğiniz oluyor mu? Bana mı sordunuz? bir birden sordum. Tamam. <laughs> evet. bu, bu, bu. Çünkü ünlüler de biliyorsunuz Hollywood'da da yaptırıyorlar evet. bu araştırmaları. Hı? Yani siz bunu kendiniz için yaptırıyor musunuz? Cüneyt Bey'e de soralım, marka için. E, örneğin dans, belki dinamik ve genç kuşakla bağlantıyı biraz daha ısıtmak hani Z kuşağıyla e, alakalı bir adım mıdır diye. Şimdi tabii dans öyle dinamizm öyle ama burada hani bazen çok olmak lazım dedik ya burada evet. kıvançla beraber kıvanca da yepyeni bir şeyler yaşatabilmenin keyfini yaşatıp müşteriyi de bak bazen başka türlü de çok alabiliyoruz dedirtmek ayrıcalıklı. Elbette araştırma konusuna gelince hem Kıvanç hem mavi olarak, hani bizim kendi marka değerlerimiz beraber bir yere gelince oluşturduğumuz değerlerimiz var. Doğru. Müşteri bizden ne istiyor? Bugün müşteri nerede? Onu tabii ki takip edip ona göre reklam stratejimizi belirliyoruz. Tabii markalar bu şekilde daha evet. da genç kalmaya devam evet. ediyorlar. Peki siz bu tarz araştırmalara ilgi duyuyor, duyuyor musunuz? Merakınız var mı? Ya çok teknik bir konu. O yüzden ben arada konusu konuşulduğu zaman iştirak ediyorum evet. o ortamdaysam ama özellikle... Belki dans bunun bir parçasıydı gibi düşünüyorum ama... Olabilir. Şeyi bakmakla artık reklam filmimiz bizden çıktı, ee, tüketiciye kaldı. Evet, yeterince dans konuştuk diyoruz bu akşam. Teşekkür ediyoruz. Çok <laughs> güzel bir dans oldu. <laughs> güzel bir hamle geldi buradan. <laughs> Aslında bir son sorumuz da Sor. var ama yine Kurt ile ilgileniyoruz. Soru Bir kardeş... Ee, olur mu? Yoksa bir kız babası ya, olur mu? Kardeşim kısmet ya. <laughs> kısmet diyeyim ben. Düşüncelerimiz de var mıdır en azından? Hep iyi niyetli düşüncelerimiz var. <laughs> çok teşekkür ederim. Sağ Sağ olun. Teşekkürler. Bey, teşekkürler. Sağ <laughs>